Derin uzayın gizemleri ile okyanuslarımızın keşfedilmemiş derinlikleri arasındaki ilgi çekici paralellikler çok keskindir. Karanlık ve düşmanca koşullarla örtülü her iki alanda geleneksel insan deneyimlerine meydan okumakta ve çözülmeyi bekleyen kışkırtıcı muammalar sunmaktadır. NASA ’nın öncelikli odak noktası uzay araştırmaları olsa da, ajansın derin deniz araştırmaları girişimi, görünüşte birbirinden farklı olan bu sınırların birbirine bağlılığının altını çizer. Peki uzay ile okyanus arasındaki bağlantı nedir? Gelin NASA ’nın araştırmalarını birlikte inceleyelim. NASA ’nın kuruluşundan sadece bir yıl önce 1957'de yayınlanan bir yayında Ay gibi gök cisimleri hakkında bilgilerimizle karşılaştırıldığında okyanus derinliklerinin çok büyük bilinmeyenleri olduğu vurgulanıyordu. Okyanus tabanının önemli bir bölümünün haritalanması gibi önemli ilerlemelere rağmen anlayıştaki eşitsizlik daha fazla keşif için muazzam kapsamı vurgulayarak kesin olmaya devam ediyor. Ajansın başlangıçta uzaya verdiği öneme rağmen NASA 1978 yılında okyanusları izlemeye başlamış. Okyanus olaylarını ve bunların küresel iklim modelleri üzerindeki etkilerini incelemek için uydu teknolojisinden yararlanmıştır. NASA ’nın okyanus araştırmaları ile ilişkisi 21. yüzyılda NEEMO programı gibi girişimlerle daha da gelişti. Bu yenilikçi program, uzay ortamlarını simüle etmek için Aquarius Resif Üssü gibi denizaltı habitatlarından yararlanarak astronotlara Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki koşullara benzer sürükleyici eğitim deneyimleri sağlıyor. Uzun süreli kalışlar ve doygunluk dalışları için tasarlanan Aquarius, astronotların sınırlı yaşam alanlarına alışmaları ve uzayda karşılaşabilecekleri zorlukları yansıtan deneyler yapmaları için benzersiz bir ortam sunuyor. Esasen NASA'nın derin deniz araştırmalarına girmesi, dünyanın okyanusları ile uzay arasındaki içsel bağlantıları kabul ederek bütünsel bilimsel araştırmaya olan bağlılığının altını çizmektedir. NASA, denizaltı habitatlarından ve NEEMO gibi yenilikçi programlardan yararlanarak sadece uzay araştırmalarını ilerletmekle kalmıyor, aynı zamanda gezegenimizin engin ve esrarengiz deniz ekosistemlerine ilişkin paha biçilemez bilgiler de geliştiriyor. NEEMO programı, başlangıçtan bu yana çeşitli uzay ajanslarının astronotlarının katıldığı 23 görevi kolaylaştırmış ve 3 haftaya kadar süren paha biçilemez eğitim fırsatları sunmuştur. Aquarius Resif Üssü gibi sualtı habitatlarında gerçekleştirilen bu görevler, astronotların simüle edilmiş uzay yürüyüşlerini deneyimlemelerini ve ay görevleri veya Mars'a yolculuklar gibi dünya dışı girişimlere hazırlanmalarını sağlıyor. Ayrıca NASA'nın okyanus keşifleriyle olan ilişkisi, astronot eğitimlerinin ötesine geçerek uzay gök cisimlerinin engin okyanuslarını araştırmaya yönelik teknoloji ve metodolojilerin geliştirilmesini de kapsamaktadır.
Keşif için en umut verici hedefler arasında Güneş sistemimizin dünya dışı cisimlerin yüzey altı okyanusları, özellikle de Jüpiter'in uydusu Europa ve Satürn'ün uydusu Enceladus yer almaktadır. Bu buzlu uydular, donmuş dış yüzeyinin altında geniş sıvı ve su rezervuarları barındırmakta ve bu da onları potansiyel dünya dışı yaşam için başlıca adaylar haline getirmektedir. NASA'nın yaklaşan Europa Clipper görevi, Europa'nın buzlu kabuğunu incelemeyi, bileşimini ve yüzey altı okyanuslarının özelliklerini aydınlatmayı amaçlamaktadır. Bu arada biz NASA'dan önce Europa'ya gittik bile. Eldeki verilerle yüzeyinde ufak bir inceleme yaptık. Europa'da hayat var mı ya da orada kolonileşebilir miyiz? Europa'da nelerle karşılaştığımızı öğrenmek için sağ üst köşeden Europa ile ilgili videomuza ulaşabilirsiniz. NASA'nın gelecekteki görevleri buzlu kabuğa nüfuz etmek ve altında gizlenen yabancı ekosistemleri keşfetmek için kriyobotların konuşlandırılmasını içerebilir. Okyanuslarımızın keşfedilmemiş derinlikleriyle uzayın esrarengiz diyarları arasındaki paralellikler, keşif çabalarının birbirine bağlılığının altını çizmektedir. Her iki alanın da doğasında bulunan aşırı koşullara ve baskılara rağmen yaşam, en beklenmedik ortamlarda gelişerek dikkate değer bir esneklik ve adaptasyon göstermiştir. Galapagos yarığının hidrotermal bacalarından Hadal bölgesinin uçurum düzlüklerine kadar çeşitli ve gelişen ekosistemler geleneksel beklentilere meydan okuyarak dünyanın ötesindeki yaşam potansiyellerine dair değerli bilgiler sunmaktadır. İnsanlık uzayın ve okyanusların keşfedilmemiş sırlarına doğru ilerledikçe, her keşif yaşamın uyum sağlama kabiliyetini ve dünya dışı habitatlara yönelik olasılıklar konusundaki anlayışımızı genişletiyor. Bilim insanları teknolojideki ilerlemelerden yararlanarak uzak okyanusların gizemlerini çözmeye ve evrendeki yaşam kökenleri ve çeşitliliği hakkında yeni perspektifler ortaya çıkarmaya hazırlanıyor. Okyanusun en derin kısımları, özellikle de kıtasal levha fay hatlarının yakınında bulunan belirgin bir V şekilli ortam yaratan derin çukurlar oluşturur. Bu çukurlar, yüzeyden gelen organik kalıntılar için kanal görevi görerek hadal bölgesindeki organizmaları çeker ve bu organizmalar leşleri hızla tespit edip tüketebilir. Ayrıca bu bölgelerdeki termal bacalar besin açısından zengin sıvılar salarak benzersiz ekosistemlerin devamlılığını sağlar. Tüm bu çukurlar birleştirildiğinde Avustralya büyüklüğüne eşdeğer bir alan oluşturacak ve keşfedilmemiş geniş bir sınırı temsil edecektir. NASA, araziyi haritalamak ve termal delikleri bulmak için gelişmiş yapay zeka ve kameralarla donatılmış otonom dronlar kullanarak bu bölgeleri keşfetmeyi amaçlıyor.
Aşırı basınç ve sıcaklık değişimlerinin yarattığı muazzam zorluklara rağmen NASA'nın bu derinlikleri keşfetme çabaları devam ediyor. Kermadec Çukuru'ndaki Nereus Drone gibi geçmiş girişimler aksiliklerle karşılaştı. Ancak Orpheus gibi daha yeni modeller gelecekteki keşifler için umut veriyor. Araştırmacılar arasındaki işbirliği çabaları ve teknolojik gelişimler Jüpiter'in uydusu Europa'da olduğu gibi dünya dışı okyanusların keşfinin yakında gerçeğe dönüşebileceğini gösteriyor. Otonom denizaltı teknolojisinde devam eden ilerlemeler, karasal ve uzay keşif çalışmalarından elde edilen verilerle bu tür görevlerin yapılabilirliği kabul edilmiştir. İnsanlık, yabancı okyanusları keşfetmeye yaklaştıkça, dünya dışı yaşamı keşfetme ihtimali de daha cazip hale geliyor. Bu keşfedilmemiş derinliklerin neler ortaya çıkarabileceğine ve yaşamın evrendeki yaygınlığına dair çıkarımlara ilişkin spekülasyonlar giderek artıyor. Bu tür görevler için somut planlar henüz kesinleşmemiş olsa da, keşif teknolojilerinin mükemmelleştirilmesinde kaydedilen ilerleme, NASA'nın Güneş sistemimizin gizemini çözme konusundaki kararlılığının altını çizmektedir. Nihayetinde dünyanın ötesinde yaşam bulma arayışı, kendi okyanuslarımızın derinliklerini anlamak ve keşfetmekle başlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.